Bu videoda notlara erişme işlemini gerçekleştireceğiz. Notlara erişmek için çalıştırmamız gereken bir URL vardı. Localhost 4000/api/notlar. Buna get isteği attığımız zaman server uygulamamız bize veri tabanında bulunan bütün notları döndürüyordu. Biz eğer React uygulamasından bu URL'e bir get işlemi atarsak React uygulamamıza da veri tabanındaki bilgileri çekebiliriz. Bu işlemi home.js içerisinde yapacağız. Ana sayfa çalıştırıldığı gibi notları çekmek istediğimizden dolayı burada bir use effect'e ihtiyacımız var. O yüzden import use effect diyorum. Ayrıyeten notları bir state içerisinde tutacağız. Use state'i de buraya tanımlayalım. From React diyeceğiz ve kullanımına başlayalım. Öncelikle notlar diye bir use effect tanımlamak istiyorum. Const dedim, notlar set notlar eşittir use state diyorum. Başlangıçta boş olmasını, yani null olmasını istiyorum. Ardından use effect tanımlayalım. Use effect çalıştığı zaman bir fonksiyon tetiklenecek ve bu fonksiyon sayfa açıldığı zaman çalışsın diyorum. O yüzden köşeli parantez. Peki bu fonksiyon ne yapacak? İçerisinde bir fonksiyon tanımlayalım. Bu fonksiyon notları get işlemini gerçekleştirsin. Get işlemini gerçekleştirecek olan fonksiyon içerisinde de fetch metodunu tanımlamamız lazım. Uzak sunucudan veri çekme işlemini yapacağımız için fonksiyonumuz asenkron olmalı. Şöyle fetch notlar diyelim. Async diyerek fonksiyonumuzu tanımlayalım. Evet, burada const response diyorum. Gelen cevabı aktaracağım. Bekleyelim fetch işleminin bitmesini ve burada da URL'i vermemiz gerekiyor. http://localhost diyorum. 2 nokta üst üste 4000 diyeceğim. /api/notlar. Fetch metodunu böyle kullandığımızda get işlemini gerçekleştirecek. Gelen cevabın içerisinde JSON verileri tuttuğundan dolayı JSON metodunu çalıştırdığımızda verileri yakalamış olacağız. Const JSON diyorum. JSON sabitinin içerisine bu verileri aktarıyorum. Response.json.
Evet, artık verilerimiz elimizde. Tabi bu verilerin düzgün bir şekilde gelip gelmediğini, cevabın düzgün bir şekilde gelip gelmediğine göre bakıyoruz. O yüzden ben şurada bir kontrol gerçekleştireceğim. Response.ok diyeceğim. Ok dediğim zaman veriler düzgün bir şekilde geldiyse set notlar çalıştıracak ve içerisine oluşturduğumuz JSON sabitini aktaracağım. Bu alan benim fetch notları tanımladığım alandı. Fetch notları tanımladıktan sonra bir kere çağırmamız notların gelmesi için yeterli olacak. Evet, şimdi burada önce gösterme işlemini yapalım. Daha sonra ayrıntısına gireceğiz. Bir divimiz var. Divin içerisinde ana sayfa yazıyor. Şimdilik ben bunu sildim. Yeni bir div daha açtım. Class name notlar diyelim. Index CSS içerisinde notlar class'ımız var mıydı? Hemen ona bakıyorum. Evet, notlar class'ımız vardı. Bu notlar class'ını kullanacağız. İçerisinde de eğer notlar doldurulmuş ise bir return işlemi yapacağız. Tabii bu return'ü map fonksiyonuyla yapmamız lazım. Her bir notu göstermek istediğimizden için map fonksiyonunu kullanıyorum. Her bir nota da not diyorum. Return ettiğim için de normal fonksiyon, normal parantez. Evet, P ile şimdilik sadece not başlığını gösterelim. Süslü parantezler içerisinde P'nin not nokta başlık diyorum. Not başlık bilgisini göstereceğim. Tabii bir key işlemini de yapmamız lazım P döndüğü için. Key'imiz de not nokta alt tire id olacak. Uygulamamıza bakalım. Evet, şimdi uygulamamızda bir hata oluştu. Şöyle sayfayı yenileyelim. Bu hatanın sebebine gelmek istiyorum. CORS hatası, yani Access Control Allow Origin hatası. Bu ne demek oluyor? React uygulamam localhost 3000 üzerinde çalışan bir ayrı uygulama. Verileri localhost 4000 üzerinde çalışan ayrı bir uygulama ile çekmek istiyorum. Bu yüzden kaynak tüketimini kontrol etmemiz gerekiyor. Farklı uygulamalarla işlem yaptığımızdan dolayı böyle bir hatayla karşılaşıyoruz. React'ta bu hatanın çözümü çok kolay olacak. Package.json içerisinde proxy verdiğimiz zaman hatayı çözmüş oluyoruz. Hemen şurada gelelim. Proxy diyelim.
Proxy ile hangi kaynağı da kullanabileceğimizi söylüyoruz. Ben burada http://localhost::4000 kaynağını kullanıyorum. Evet. Bu bizim API'mizin adresi. Bunu buradan aldığından dolayı artık burada HTTP'yi kullanmamıza gerek yok. Direkt /api/notlar diyebiliriz. Bunun devamı olacak şekilde yazdık. Artık böyle yaptığımızda uygulamamız bunu görecek. Şöyle bir durduralım React uygulamamızı. Tekrardan çalıştıralım. Çünkü package.json içerisinde proxy ayarını verdik. Tekrardan çalıştığı zaman bu proxy'yi tanımlayacak uygulamamız. Evet, tekrardan yükleniyor. Konsola baktığımız zaman verilerin gelmesini bekleyeceğiz. Ardından da response içerisinde neler geliyor ve JSON içerisinde neler geliyor, onlara bakalım. Gördüğünüz gibi 3. not, 2. not ve 1. not şeklinde notlarımız geldi. Artık response'a bakabiliriz. Verileri direkt yakalamak için böyle bir kod yazabiliyoruz. Şimdi console.log response diyorum. Response'un içerisindeki bilgileri kontrol edeceğim. Response bana böyle bir bilgi gönderiyor. Fetch metodu URL olarak 3000/api/notları kullanıyor. Herhangi bir sıkıntı olmadan veriler geliyor. Halbuki notlarımız localhost 4000 ile kullanılıyor. Status durumu 200, status text'imiz ok ve ok, yani burada kullandığımız response.ok'ta true halde gelmiş durumda. Verileri çekemediğimizde hatalı gelecek. Metotlara bakacak olursak burada JSON metodunu görüyoruz. JSON metodunu kullandığımız zaman verileri yakalamamız gerekiyor. Buradan kesip buraya yapıştırdım ve JSON'ı incelemek istiyorum. Tekrar çalıştırdığımda JSON bilgisi direkt verilerin listelenmiş hali, içerisinde neler geldi? Açıklama geldi, başlık geldi, created at, updated at, versiyon ve ID bilgisi alt ID şeklinde geldi.